Patnos bölünmüş yolumuzun şehrimize, bölgemize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Bu projenin dokuz kilometrelik Hamur çevre yolunu da inşallah önümüzdeki yıl tamamlıyoruz. Böylece tarihi İpek Yolu'nun bu önemli güzergahını yetmiş dokuz kilometrelik iki geliş iki gidiş şeritli yolla hızlı, konforlu, güvenli bir ulaşıma kavuşturuyoruz. Güzergahındaki iki köprüsü, viyadüğü, kavşakları ve diğer yapılarıyla ülkemize yakışır bir eseri şehrimize kazandırdığımıza inanıyorum. Murat Nehri üzerinde inşa edeceğimiz hidroelektrik santralinin baraj alanı üzerinde yapılan Tutak Viyadüğü ile şimdiden bölgedeki ulaşımın aksamasına engel olduk. Yaklaşık iki buçuk milyar liralık yatırımla hayata geçirdiğimiz bu yol sayesinde Ağrı ile Patnos arasındaki mesafe bir saat değil otuz beş dakikada kat edilebilecek. Projemizin ülkemize yıllık katkısı yetmiş milyon lirası vakitten, kırk bir milyon lirası yakıttan olmak üzere yüz on bir milyon lirayı bulurken sekiz bin beş yüz tona yakın karbon azaltımına da vesile olacaktır. Neredeyse her gün ülkemize kazandırdığımız eser ve hizmet kervanına kattığımız bu yol projemizin mesafelerle beraber gönülleri de birbirine yaklaştıracağına inanıyorum. Değerli misafirler, yaptığımız yatırımlarla Ağrı Dağı'nın yüceliğinden aldığı güç ve ilhamla tarih boyunca ilmin, sanatın, hikmetin yatağı olmuş bu bölgemizin önünde yeni bir sayfa açıyoruz. Hep söylediğimiz gibi ulaşım yatırımlarını kalkınmanın temel altyapısı olarak görüyoruz. Karasıyla, havasıyla, demir yoluyla ulaşım hatlarının tesis edilmediği bir yerde yatırım da olmaz, üretim de olmaz, istihdam da olmaz. Biz ülkemizin bölünmüş yol uzunluğunu altı bin kilometreden yirmi dokuz bin kilometre sınırına, havalimanı sayısını yirmi altıdan elli yediye çıkartarak demir yollarımızı baştan sona yenileyerek işte bunu sağladık. Eğitimden sağlığa, enerjiden şehirciliğe her alanda benzer yatırımları hayata geçirerek ülkemizin her köşesinde fırsat eşitliğini tesis etmek için çalıştık.
Batı'da ne varsa doğuda da o olacak dedik. Hamdolsun artık sanayi ve ticaret ülkemizin sadece belirli bölgelerinde toplanmıyor. seksen bir ilimizin tamamına yayılıyor. Ülkemizin ihracat yapmayan ilinin kalmamış olması bu gerçeğe işaret ediyor. Terör tehdidinin sınırlarımızın dışına atmamızla birlikte Doğu Anadolu bölgemizde de gözle görülür bir yatırım hareketliliği olduğunu görüyoruz. Yıllarca milletimizin sadece canını yakmakla kalmayıp kalkınmasını engelleyerek refahının da önüne geçenlerin devreden çıkmasıyla Ağrı gerçek kimliğini bulmaya başlamıştır. İnşallah halen süren projeleri süratle tamamlayarak, ihtiyaca göre yeni projeleri hayata geçirerek tarihi İpek yolunu günümüz şartlarıyla yeniden ihya etmekte kararlıyız. Geçtiğimiz yirmi yılda şehrimize kazandırdığımız üniversitemizden yurtlarımıza, spor tesislerimizden hastanelerimize, toplu konutlarımızdan yollarımıza, baraj ve sulama tesislerimizden sanayi kuruluşlarımıza kadar nice eserlerle Ağrı'yı Türkiye Yüzyılı için hazırladık. Belediye Başkanımız Savcı Seren kardeşimin gayretlerini de yakından takip ediyor, her safhada destekliyoruz. Ağrı'nın da iki bin yirmi üçte tercihini doğrudan yana kullanarak Türkiye Yüzyılı'nda hak ettiği yeri alacak yeni bir atılımı başlatacağına yürekten inanıyorum. Bölgenin tarım, hayvancılık, ticaret, sanayi, turizm potansiyelini daha etkin şekilde kullanabilmesine önemli katkıda bulunacağına inandığım Ağrı Patnos yolunun şehrimize kazandırılmasında emeği geçenleri tebrik ediyorum. Değerli misafirler, Malazgirt'ten bu yana Anadolu'daki varlığımızın her günü bize bu vatanı çok görenlerin farklı kılıflar altında icra ettikleri tuzaklarla, oyunlarla, saldırılarla mücadeleyle geçmiştir. Sınırlarımızın hemen ötesindeki Azerbaycanlı kardeşlerimizin uzun yıllar boyunca işgal altında tutulan topraklarının görmezden gelinmesinin gerisinde de aynı anlayış vardır. Bölge ülkeleri bu sinsi ve riyakar tuzakları ancak birlik ve beraberlik içinde hareket etmeleri halinde bozabilirler.
Hamdolsun bu konuda çok önemli mesafeler kat ettik. Serhat şehrimiz Ağrı daha düne kadar terörün ve doğudan gelecek tehditlerin gölgesinde yaşarken bugün istikbalimize umutla bakmamızı sağlayan gelişmelerin adresi haline gelmiştir. Çünkü Ağrı ülkemizden Kafkaslara, Orta Asya'ya, Güney Asya'ya, Çin'e kadar uzanan büyük potansiyelin tam merkezinde yer alıyor. Zengezur güzergahının da hayata geçmesiyle Ağrı'nın uç beyliğini yaptığı bu bölgenin ekonomik ve sosyal hareketliliği zirveye çıkacaktır. Tabii bunun için öncelikle ülkemizin güven ve istikrar iklimine, kardeşliğine, huzuruna sıkı sıkıya sahip çıkmamız gerekiyor. Yıllarca vaktimizi ve enerjimizi heba eden, canımızı yakan, dikkatimizi dağıtan terör belasını başımıza musallat edenlerin gayesi elimizdeki imkanı kullanmamıza mani olmaktı. Hamdolsun artık bu dönem geride kalmıştır. Türkiye'yi yatırım, istihdam, üretim, ihracat ve cari fazlayla büyüterek hedeflerimize yaklaştıkça geçmişte yaşadığımız tablonun karanlığını daha iyi görebiliyoruz. Dün açıklanan iki bin yirmi iki yılı üçüncü çeyrek büyüme rakamları doğru istikamette yürüdüğümüzün en son işaretidir. Küresel, siyasi ve ekonomik krizlere, savaşlara, belirsizliklere rağmen iki bin yirmi üç hedeflerine kararlılıkla ilerlemekle kalmıyor, Türkiye yüzyılına da hazırlanıyoruz. Yerli ve uluslararası yatırımcıları Ağrı'dan başlayarak seksen bir vilayetimizin tamamında kendilerine sunduğumuz destekleri, teşvikleri, kolaylıkları değerlendirmeye davet ediyorum. Biz dünyanın neresine gidersek gidelim, muhataplarımıza hep gelin birlikte kazanalım diyoruz. Üreterek, istihdam ederek, ihracat yaparak ülkemize katkıda bulunmak isteyen herkese aynı çağrıyı yapıyoruz. Gelin şehrimize yapacağımız yatırımlarla hem siz kazanın hem ülkemiz kazansın. Bu duygularla bir kez daha açılışını yaptığımız Ağrı, Hamur, Tutak, Patnos yolunun hayırlı olmasını diliyor. Emeği geçenleri tekrar tebrik ediyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Adil Bey, sesimizi duyuyor musun?
Sayın Cumhurbaşkanım, Ağrı'dan bütün Ağrılı kardeşlerimin sizlere selamlarını, saygılarını iletiyorum.
Evet, ben de şu anda karşımda Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Adil Bey'i görüyorum. Ağrı Valisi Osman Varoğlu görüyorum. Bunun yanında AK Parti Ağrı Milletvekili Ekrem Çelebi'yi görüyorum. Diğer tarafta Ağrı Belediye Başkanı Savcı Sayan'ı görüyorum. AK Parti yirmi üçüncü dönem Ağrı Milletvekili Abdülkerim Aydemir Bey'i aynı şekilde görüyorum. Karayolları Genel Müdürü Abdülkadir Uraloğlu'nu görüyorum. AK Parti Ağrı İl Başkanı Halil Özyolcu'yu görüyorum. Milliyetçi Hareket Partisi Ağrı İl Başkanı Selahattin Aktaş Bey'i görüyorum. Aynı şekilde Büyük Birlik Partisi Ağrı İl Başkanı Salih Girgin Bey'i görüyorum. Tutak Kaymakamı Enis Aslan Tatar'ı görüyorum. Tutak Belediye Başkanı Bülent Duru Bey'i görüyorum. Tutak AK Parti İlçe Başkanı Mehmet Sayan Bey'i görüyorum. Karayolları on ikinci Bölge Müdürü Alparslan Eşlik Bey'i görüyorum. Ve yüklenici firma Nesçe Grubun Yönetim Kurulu Başkanı Nesim Çelik Bey'i görüyorum. Evet, şu anda kordela önünüzde, makaslar sizde. Bugünün hatırasına makaslar bir hatıra olarak sizde kalacak. Kordeleyi bu şekilde kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah, yolumuz aydınlık ve açık olsun.
Teşekkür ediyoruz Sayın Cumhurbaşkanım. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, bir dakika. Şöyle kızlarımız orada şöyle bir bize yöresel oyunlardan bir demet sunu versinler bakalım.
Hemen. Hemen arkadaşlar. Çalgı nerede?
Kızlarımızı izliyoruz.
Hemen Sayın Cumhurbaşkanım.
Ekranları başında tüm Türkiye.
Buyurun. Ses. Ses. Nerede zurnalar? Nerede davullar? Devam. Adil Bey. Adil Bey.
Adil Bey,
Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım.
kızlarımızın davul zurna ekibinin hediyelerini hediyelerini ihmal etme.
Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım.
Sana havale ediyorum. Hediyelerini sen alacaksın.
Baş üstüne Sayın Cumhurbaşkanım.
Geciktirme.
Baş üstüne Sayın Cumhurbaşkanım.
Sağ ol. Tebrik ediyorum. Hayırlı olsun. Yol medeniyettir. Yolumuz aydınlık ve açık olsun.
Allah razı olsun Sayın Cumhurbaşkanım. Çok selamlar Ağrı'dan, sevgilerimizi iletiyoruz.
Sağ ol.